İnsanlığın aynalarında size şöyle bir serlevha vermek istiyorum. Ümmetin en büyük imtihanı ırkçılık hastalığı. Özellikle bugün böyle bir tabloyu sizin nazarlarınıza vermek istedim. Çünkü bir ilginç hale gidiyor İslam dünyası şu anda. Irkçılık, asabiyet sadece ırkta olabilecek bir şey değil. Bu asabiyet dediğimiz şey aslında bizim seçmediğimiz şeyler üzerinden bir başkasına üstünlük taslamamızdır. Bunu bir kere böyle anlayalım. O halde biz asabiyeti çok geniş ele almamız lazım. Mesela şöyle bir asabiyet var. Kadındır, kadıncılık yapıyor. Şu anda pozitif ayrımcılık diye işlenen o saçma sapan şeyleri biliyorsunuz ne noktaya geldi insanlık. Netice itibariyle onun asabiyeti de bu toplumu yıkan bir şey. Erkektir, erkekliğinin üstünlüğünü söylüyor. Yaşlıdır, yaşlılığının üstünlüğünü söylüyor. Bir ırka mensuptur, o ırkın üstünlüğünü söylüyor. Asıl üstünlük takvada olması gerekirken başka şeyleri konuşuyor. Ya da daha da tehlikelisi bir mezhebe bağlı, bir meşrebe bağlı, bir mektebe bağlı. Kendisi dünyanın merkezinde zaten, o hakikatin merkezini bulmuş zaten. Dolayısıyla bütün her şey onun etrafında dönmeli. Ondan dolayı da kendisini hakikatin merkezine oturarak, oturtturarak asabiyet yapıyor. Dolayısıyla asabiyet dediğimiz zaman bir kere meseleyi bu kadar geniş ele almamız lazım. Bu bilgi dursun zihninizde. Hicretin beşinci ya da altıncı yılı aleyhissalatü vesselam Efendimiz inanılmaz derecede gadap halinde, sinirli, boncuk boncuk böyle alnından, o mübarek alnından damla damla ter dökülüyor ve insanlara bir hutbe irad ederken şöyle bir cümle kullanıyor. Ey insanlar, sizin Rabbiniz birdir, babanız da anneniz de birdir. Arapçılık ne babanızda vardır ne de annenizde vardır. O sadece sizin verdiğiniz ve boş kuruntularla övündüğünüz şeylerden ibarettir. Arap'ın Arap olmayana hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece Allah'a iman ve itaattedir. Allah'a iman ve itaat edenler hep birlikte üstündürler. Bunu herkes böyle bilmeli ve aranıza kavme dayalı üstünlük ayrımcılığı sokmamalısınız. Allah Resulü konuşuyor ve bunları söylüyor. O anda Muaz İbni Cebel birinin böyle boğazını tutmuş, neredeyse adamı boğacak. Ya Resulallah diyor, ne yapayım bu Allah düşmanını? Ne diyor biliyor musunuz Efendimiz? Bırak, cehenneme kadar yolu var diyor.
Bir şey olmuş demek ki o Muaz İbni Cebel birinin boğazını tutmuş getirmiş oraya ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu hutbeyi vermiş. Demek ki bu hutbede onunla alakalı, onun üzerinden ne yapalım diye sorduğu zaman bırak cehenneme kadar yolu var diyor. Neymiş mesele? Bir adam var münafıkların liderlerinden, adamın adı Kays İbni Mutata. İşi gücü fitne, bugünkü münafıklar gibi. Ne yapıyor? Evs'le Hazreç'i birbirine düşürmeye çalışıyor, olmuyor. Ensar'la Muhacir'i birbirine düşürmeye çalışıyor, olmuyor. Bir gün giriyor Mescid-i Nebevi'ye, bir de bakıyor ki Bilal orada, Süheyb orada, Selman orada, etrafında da Ensar'ın gençleri. Aha fırsat bu fırsat diyor. Ben diyor Arap'ı Arap olmayandan ayırarak şimdi burada bir fitne ateşi yakarım diyor. Oturuyor içlerine ve başlıyor güzel güzel konuşmaya. Münafığın dili öyledir zaten. Güzel güzel konuşuyor. Böyle biraz şeyleri, dikkatleri üzerine çekiyor. Sonra diyor ki Evs ile Hazreç peygambere hizmet eden Araplardandır. Ama şu Habeşli Bilal, şu Rum memleketinden gelen Süheyb, şu Farslı olan Selman, bunların ne işi var burada? Bunlar Arap değiller ki. Nasıl oluyor da Arap olmayan bu yabancılar Araplarla beraber aynı mecliste, aynı değerde otururlar? İşte o anda hamiyet, hamiyetle hamaset arasındaki fark işte budur. Hamiyet sahibi olan Muaz İbni Cebel, ki kendisi Ensardan biri, adamın boğazına yapışıyor. Sen misin diyor bunu söyleyen. Ey Allah'ın düşmanı, sen bu sözleri nasıl söylersin? Onlar bizim kardeşlerimiz, Habeşli olsa, Rum olsa, Fars olsa Allah Resulü onları bize imanda kardeş kıldı. Sen bu sözü nasıl söylersin? Seni götüreceğim Resulullah'ın huzuruna ve sen Resulullah'ın huzurunda bu sözlerin hesabını vereceksin. Adamın böyle boğazından tutarak getiriyor Allah Resulü'nün huzuruna. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e anlattığı zaman Efendimiz işte biraz önce size söylediğim gibi sinirleniyor. Acaba etkilenmiş midir birileri onun konuşmasından diyerek orada bir şey söylemiyor. Çıkıyor hutbeye, biraz önce size aktardığım sözleri söylüyor. Şu kadarını anlayalım benim güzel kardeşlerim. Vallahi neyinizle övünüyor ve birinizi birini hor görüyorsanız bilin ki Resulullah'ın çatı kaşları var. Biz kendi milletimizi severiz, bu ırkçılık değil. Allah Resulüne bu soruldu. Ama sen kendi milletini başkasından üstün görmeye başladığında ve senin ailenden, senin cemaatinden, senin hizbinden, senin partinden, senin bilmem neyinden birisi bir başkasına haksızlık ettiği zaman o haksızlığı görmeme adına gözünü kulağını kapattığın zaman senin yaptığın ırkçılık. Ve bil ki Allah Resulü böyle bir ırkçılığa karşı bu sözleri söylüyor.
Niye bunları söylüyorum biliyor musunuz? iki yüz elli yıldır bu ümmetin inayet kapıları kapalı dedim ya. iki yüz elli yıldır bu ümmeti birbirlerine düşürmeye çalıştılar, beceremediler ama şu anda geldiğimiz noktada öyle bir noktadayız ki patlamaya hazır bir bomba haline geldi İslam coğrafyaları. Mezhepsel anlamda öyle, ırksal anlamda öyle, bu diğer düşünceler anlamında öyle. Biz bu fitneye alet olmayacağız Allah'ın izniyle. Biz üstünlüğü takvada görüyoruz. Takvanın dışında hiçbir üstünlüğü, hiçbir şerefi de kabul etmiyoruz. İslam'dan daha büyük bir şerefin de olmadığına inanıyoruz. Onun için kim bizi neye çağırırsa çağırsın bütün o çağrılarına hayır diyeceğiz ve bu ümmetin iman birlikteliğini koruyacağız. Asla hamasete kapılıp da şu yayılan fitne ateşinin daha fazla yayılmasına zemin olmayacağız. Elimizden geldiğince su serpersek su serperiz ama benim elimden olmasın o fitne. Ben fitnenin aleti olmayayım. Ben şu oluşturmak istedikleri yangında yer almayayım. Ben alet olmayayım ki yarın Allah'ın huzuruna gittiğim zaman ya Rabbi ne yapayım, ben ancak bu kadarını yapabilirdim diyeyim. Eğer bunu da yaparsam inşallah Muaz'ın yaptığını yapma adına bir adımın da sahibi olmuş olurum. Allah bizi Muazların yolundan ayırmasın. Onun o hassasiyeti hassasiyetimiz olsun. Onun tanıdığı gibi münafıkları tanımayı Allah bizlere nasip eylesin. Bütün münafıkların da, kafirlerin de, cahillerin de hesaplarını bozsun ve bizi her türlü şerden muhafaza eylesin.